Herkese merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı çok kolay, çok az malzemeyle hazırlayabileceğimiz harika bir hintpare tatlısı tarifi hazırlıyorum. Tarifimize önce şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. üç yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir su bardağı toz şekeri tenceremize aldım. Üzerine yine aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı suyu ekliyorum. Tenceremizin içine bir dilim de limon koyuyorum. Tatlımızın şerbeti soğuk, tatlımız sıcak olacak. Onun için ilk olarak şerbetimizi hazırlamakla başladık. Şerbetimizi ocağa koymadan önce güzelce şekerin erimesi için karıştırıyorum. Şerbetimizi ocağımızın üzerine orta ateşe koyduk. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynatmamız yeterli. on dakikadır kaynayan şerbetimizin kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. Şerbetimiz soğurken biz de tatlımızın yapımına geçiyoruz. Tatlımızın hamurunu yapmaya başlıyoruz. Tatlımızın hamuru için ilk olarak yoğurma kabımın içine yüz yirmi beş gram oda ısısında erimiş olan margarini koyuyorum. Bir yumurta, bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz otuz beş milim. Yine aynı çay bardağı ölçüsüyle bir çay bardağı da Hindistan cevizi ekliyorum. Şimdi bu malzemeleri güzelce bir karıştıracağım. on dakikada hemen hazırlayabileceğiniz güzel bir tatlı oluyor. Hindistan cevizini sevenler eminim ki bu tatlıyı da çok beğeneceklerdir. Burada iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle iki buçuk su bardağı unumuz var. İlk önce yarısını koymakla başlıyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum. Hamurumun içinden kaşığı çıkaracağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Yumuşak ama ele yapışmayan güzel bir hamur hazırlayacağız. Hamurumu yoğurduktan sonra toplamda ne kadar un kullandığımı da söyleyeceğim. Unu eklerken her zamanki gibi kontrollü ekliyorum. Azar azar unumdan ekledim. Toplamda iki su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle un kullandım. Hamurumun kıvamı oldukça güzel. Ele yapışmayan ama yumuşacık bir hamur hazırladık. Şimdi bu hamura istediğimiz şekli verebiliriz.
Hazırladığımız hamur kenarda beş dakika kadar beklesin. Biz de o arada tatlımızı koyacağımız tepsimizi yağlayalım. Bir tatlı kaşığı margarini tepsimizin her yerine gelecek şekilde güzelce sürelim. beş dakika beklettiğim hamurumun kıvamı şimdi çok daha güzel oldu. Şimdi hamurumdan mandalina büyüklüğünde bir parça kopardım. Elimle yuvarladıktan sonra masamın üzerinde rulo şekli vereceğim. Hamurun kıvamı çok güzel, yumuşacık, sizi hiç yormadan çok çabuk şekil alabilen bir hamur. Üzerine bir su bardağına yakın Hindistan cevizi var ama tamamını kullanmıyoruz. Masaya döktüğüm Hindistan cevizine hazırladığımız rulonun her yerini buluyorum. Hamurumuz yumuşak olduğu için ara ara elimizle düzeltelim. Şimdi bıçakla küçük küçük parçalara kesiyorum. Çabucak birinci rulomuzu hazırladık. Hazırladığımız ruloyu da tepsimize diziyorum. Şimdi ikinci parçamızı hazırlıyoruz. Yine aynı şekilde ikinci parçamızı da hazırlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi parmaklarımızı üzerinde hafifçe gezdirdiğimizde çabucak şekil alıyor. Yine aynı şekilde Hindistan cevizine bulayacağız her yerine. Elimizle düzelttikten sonra tekrar dilimlere keseceğiz. Tatlılarımı bir parmak kalınlığında kesiyorum. Bu hamura istediğiniz şekli verebilirsiniz. Böyle lokma lokma yaptığınızda, ağzınıza attığınızda çok ama çok beğeneceğiniz çok lezzetli bir tatlı olacak. Tatlılarımı fırınıma koymadan önce üç dört dakika yüz seksen dereceye ısıttım. Şimdi tatlılarımı fırınıma koyuyorum. Üzerleri hafif pembeleşinceye kadar kızaracak. Pembeleştikten sonra fırından alalım. Fırından aldığım tatlılarımın altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi ilk sıcağı çıkan tatlımın üzerine soğuk şerbeti gezdiriyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz benim yine sizlerden küçük bir ricam var. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum.
Tatlılarımız şerbeti on beş yirmi dakikada çekti. Bekledikçe çok daha güzel olacaktır. Şimdi üzerini Hindistan cevizi ile süslüyorum. Süslenmemiş hali bile inanın ki çok çok lezzetli. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum. Yaptığınızda çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Tatlımın yakın halini de iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dokusu, tadı gerçekten harika. İçi Hindistan cevizi, dışı Hindistan cevizine bulanmış. E, gerçekten harika bir sonuç çıkıyor ortaya. Mutlaka sizlerin de denemesini istediğim için tarifimi paylaştım. Yapıp yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.